Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Sizler de hoş geldiniz Malatya'ya.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Abuzer Bey, siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizler hoş.
Teşvik ettiniz bizi.
Çok teşekkür ederim. Ahmet Bey, sizinle başlayalım o halde. Böyle bir yer açma fikri nasıl oluştu, nasıl bir araya geldiniz? Kısaca buranın bir hikayesini alalım.
Evet. Malum Malatya ve on bir il dahil bu deprem sürecinde tabii depremi yaşadık. Depremden sonra da çok büyük zayiatlar verdik. Malatya merkezde bu sektör üzerinde olan arkadaşlar, firmaların tamamı yıkıldı. Tabii yıkıldıktan sonra ortağım Abuzer Bey ile biz oturduk. Ne yapabiliriz? Ve dedik yani biz de Malatya'ya böyle bir yeni lokanta açalım. Hem Malatya'mız için hem vatandaşlarımız için en azından bir nebze de olsa yardımcı olmak için buna, bu girişime girdik. Evet, bu girişimde bulunduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Tabii biz burada bunu açarken yine Abuzer Bey'le konuştuk. Malatya merkezde şu anda çok büyük zayiat var.
Hı?
Malatya merkezde şu anda yüzde doksanından fazla yıkım. Tabii bir nebze bizim de bu merkezde işte katkımız olsun diye böyle bir teşebbüse girdik ve bu işletmeyi açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah Malatya hayırlı olur.
Kesinlikle.
Sağ olun.
Abuzer Bey, sizin buna bakış açınız nedir? Böyle bir yerin varlığı deprem sonrasında Malatya açısından önemini ve buraya gelen misafirler açısından.
Çok teşekkür ederim. Ee, ben de Ahmet Bey'i e, birlikte öncelikle Malatya deprem, altı Şubat depremi yıkımından sonra e, Malatya çok büyük bir zayiat yaşadı on bir ile beraber birlikte ve bu depremin tekrarın yaşanmamasını Allah'tan diliyorum öncelikle.
Hı hı. Hı hı. Diliyoruz. Evet, evet, tabii.
Ee, Ahmet Bey'le biz bunu depremden önce bir program yapmıştık. Bir iki tane yer vardı, onun arayış içerisindeydik. Ee, biz bir iki yerle anlaşmıştık, onu tutacaktık. O deprem sabahı gitti o ikisi de.
Hı hı.
Kısmet buraya geldi. Ondan sonra geldik, burayı keşfettik. Buranın önceki sahipleri de otuz senelik mekanını işletmiş burayı. Biz dedik biz burayı tutalım inşallah, nasip oldu. Ahmet Bey'le istişare ettik. Bizim bir arkadaşımız da var. İstişare ettik. Konsepti değişikliği yaptık bunu. E bu e, çerçeve içerisinde Malatya'da büyük yıkımlar var, büyük şeyler var. Ona rağmen bu, bu riski göze alarak bu işe girdik. İnşallah iyi olacak.
Kesinlikle iyi olacak. Ee, Abuzer Bey, şimdi buraya gelen misafirler tabii sizin misafirperverliğinizin yanı sıra güler yüzünüzün lezzetlere geliyorlar.
Teşekkür ederim.
Neler pişiyor, neler sunuyoruz misafirlerimize?
Şimdi öncelikle bir e, genelde herkesin yaptığı ama farklı bir konsepti lezzet vermek için tabii ki e, bir deyim vardı, el elden üstündür diye. E, Malatya has olan kağıt kebabımız, ayrıca tandırımız, ondan sonra e, Sivas köftesi, ondan sonra Adana kıyma, bunlar lokma tatlısı bunları.
Hı hı. Hı hı. Hı
E, gelen müşterilerimize sunuyoruz bunları. İnşallah bunu daha güzel bir şekilde ileriye götürme niyetindeyim.
Kebapları söyledi ama sulu yemek de sunuyoruz değil mi?
Evet. İşte evet, biz de tabii biz e, bu girişime girdik girdikten sonra e, dört tane temel kuralımız oldu.
Neler var onlarda?
Birincisi işte biz damak tadı olarak seçtik. İkincisinde dedi ki bu sunacağımız müşteriye olan yemeğin bol kepçe olması lazım.
Hı hı.
Yani müşterinin hem doyması lazım hem de bize dua etmesi lazım. Üçüncü olarak da zaten biz hizmeti seçmiştik.
Hı hı.
Zaten dördüncü olarak da mekan olarak yapmıştık. Bunların dördünü bir araya getirdik. İnşallah da çok iyi olur.
İyi olur. Mekanımız kaç kısımdan oluşuyor? Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Şu anda dört yüz kişi ağırlayabiliyoruz.
Hı hı.
dört yüz kişi.
Üç kat mı? Üç kısım değil mi?
üç kat, evet, üç kat, evet, üç kısımda oluşuyor.
Üç kısımdan oluşuyor.
Şimdi tabii bunun yanında toplantı salonları var, kulis odaları var. Yine bizim salon, alt salon var, yine teras. Yani aynı anda tabii dört yüz kişiye hizmet verebiliriz Malatya'da.
E tabii buraya günlük gelen misafirin yanı sıra böyle kurum kuruluşlarla da yemekler sunabilir, toplantı yemekleri, e, etkinliklere de ev sahipliği yapabiliyoruz.
Evet, on, evet. Yemekler, toplantılar, evet. Onlar da tabii, evet. Yapıyoruz, evet.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Nasıl bir iş bölümü var?
Tabii ilk başladığım şu an şu anda on beş kişilik bir ekibiz.
Bu çok önemli ekip. Hı hı.
Tabii deprem şeyinden dolayı, sürecinden dolayı fazla bir sürüm de olmadığı için şu anda on beş kişi ama önümüzdeki tahmin edeyim üç ay dört aya kadar daha bu sayı elliye kadar çıkar yani.
Çıkacak. Yazın özellikle çok yoğun olacak.
Evet. Özellikle evet.
Gurbetçiler de gelecek.
Çıkacağını biliyoruz.
Aynen. Peki Abuzer Bey, haftanın kaç günü hizmet veriyoruz? Hangi saat aralığında hizmete sunuyoruz burayı?
Biz sabah saat dokuzdan gece on on bire kadar şu an hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki yaz saati göre yaza girdikten sonra bu da on iki biri de bulabilecektir diye müşterinin talebine göre, gelen misafirin talebine göre, gelen toplantı talebine göre, gelen e, sizin misafiriniz gelir geç saate kalkar, biz o her zaman açız o saatlere kadar yani.
Olabilir. Hı hı. Hı hı, hı hı. E tabii Malatya'ya geldiğinde nereye gidilebilir düşünüldü. Böyle güzel hizmet veren bir yerin varlığı buraya gelme açısından da güzel bir sebep aslında.
İnşallah, evet, evet, evet.
Evet, iyi.
Neyi hedefliyoruz peki Abuzer Bey bu noktada?
Hedefimiz e, insanlara iyi bir hizmet vermek, güler yüz göstermek, kalitemizi devam ettirmek.
Hı hı. Hı hı.
Hedef, başka bir hedefimiz e, yok.
Kesinlikle.
Tabii ki e, kazanç anlamda tabii ki olacak ama ön, önceliğimiz insanları burada güler yüzle göndermek, e, sunduğumuz yemekleri, sunduğumuz her şeyi e, güzel bir şekilde vermek, damak tadı vermek
Tabii ki. Liktiniz. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Afiyetle
Amacımız.
Evet.
yemeleri, geri dönüşler, teşekkürler çok değerli.
Evet. Evet.
Evet.
Yeni yenisiniz ama dönüşler alıyorsunuz. Ne diyorlar, neyi çok beğendiler, ne yorumlar yapıyorlar Ahmet Bey?
E zaten müşteri tabii bizi yönlendiriyor genelde. Günlük raporlarda gidiyoruz. Günlük raporlarda tabii şu anda bize çıkan yirmiye yakın yemek türü var.
Hı hı.
Kebap ve yemek türleri. Tabii müşteri yönlendirdiği için akşam raporlarda görüyoruz bunu.
Hı hı.
Ve o rapora göre tabii biz de hareket ediyoruz. Ee, yani müşterinin de bugüne kadar şikayetçi olduğunu görmedik. Özellikle de tabii yüzde doksanı teşekkür ediyor.
Ediyor.
Özellikle ustalara, yöneticilere. Biz memnunuz. İnşallah halk da memnun olur.
İnşallah biz de bu yayınları yaparak böyle güzel bir yerin Malatya'da olduğunu ve gönül rahatlığıyla gelip yemek yiyebilecekleri bir ortamın varlığının olduğunu belirtmek bizim açımızdan da güzeldi.
İnşallah. İnşallah.
Ee, tabii kolay bir sektör değil, zor yönleri de olan bir sektör değil mi?
Evet, evet.
Sizi en çok ne zorladı bu süreçte?
Tabii deprem sürecinde e, evet şöyle yani işletmeyi tamamlayabilmek için, işletmeyi tekrar kurmak için özellikle tedarik olarak Malatya'da bir şey bulamadık.
Çok şartlar çok farklı, normal bir koşullar değildi çünkü.
Çoğunu dışarıdan getirttirdik. Yani çok sıkıntı yaşadık.
Kaynak yoktu.
Kaynak yoktu. İşte e, lokanta için gerekli olan malzemelerin çoğunu dışarıda getirdik.
Zarar gördü birçok yer.
E, yani elimizden gelen tabii tüm gayreti gösterdik ve sonuçta da işletmenin tamamını bu seviyeye getirdik.
Getirdi.
E, ve inşallah bundan sonra da tabii hayırlı olacağını, güzel bir mekan olup Malatya'ya, Malatya halkına faydalı olacağımızı umuyoruz.
Yine
İnşallah.
bizi Türkiye ile birlikte dünyanın her yerinden izliyorlar. Avrupa'da da yoğun bir izleyicimiz var.
Evet.
Öncelikle böyle güzel bir yeri Malatya'ya kazandırdığınız için, bu zorlu süreçte bunu başarabildiğiniz için kutluyorum sizi. Bütün bu bilgileri izleyiciyle paylaşmanız, Malatya bölümünde bizi ağırlamanız, misafirperveriniz, bunlar çok değerli.
Teşekkür ederiz.
Bunlar için de tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah böyle günleri ileride de yaşarız.
Yaşarız güzel şey.
İnşallah, İnşallah tekrar görüşürüz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için, emekleriniz için.
He, biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, iki bin yirmi dört yılı başta deprem bölgesi olmak üzere tüm ülkemiz için güzel olsun, bereketli olsun.
Amin.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Amin. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.